Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ne? Olmuyor.
Şöyle. Daha bilmiyorum.
Bu şimdi orta boy mu?
Yazıyorsun ama. Ay bak orada bir şey düşüyor. Görüyor musun arkanda? Beyaz. O düşünce ona düşmedi. Galiba düşmedi.
Bakın evim. Çok güzel değil mi?
Şöyle biraz eğildi. Şöyle bir seviye nasıl kazandın sen?
Aynen neyse.
Ne ara? Tamam. Ya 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 önemli ama.
Bakalım bakalım. Eğitim kula kuklası mı?
Gel gel. Ne kapı yaptım hiç?
Ee, bir bakayım. Yok.
Kapı üret.
Bakayım üretim.
Taş bak. Esas esas. Esas. Şuna gel. Bir tane üret. E'ye bak.
Merhaba. Ben hemen gideyim. Şimdi bunun üzerine evet koyayım.
Tamam evin içine koyuyorsun içeri.
Ya ben köyü yemek için kullanıyorum hep. Köy, köy, ne karıştırıyorum? Evimin önüne bir tane kamp ateşi.
Evin arkasına. Tamam.
Evimin, evimin önüne koyacağım. Ya arkasına arkasına.
Ya sonra kaybetme.
Tamam. Tamam.
Şimdi işte git.
Sen Ne oluyor?
B'ye bak. B'ye bak. Bunlar daha yapıyor mu? Onlardan taşın şuna gel. Aktar diğer tarafa. Tamam. Bir de koyayım ben.
Evet burada. Merhaba.
Bir tane daha koyabilirsin. Tamam ateşi yak.
Burada ateşi yok.
Tamam şimdi. Şimdi e, metal şeyleri metal eşyalara gireceğim.
Ne oluyor? O yüzden metal toplayacağız.
O metal, o metal, metal.
Taş olsun lan.
Öncelikle e, envanterini aç.
Ay şeyim
Ya envanterini açıyorsun, niye basıyorsun?
Aç aç.
Üretime gir.
O zaman B'ye bassana.
Bak şurada bir tane büyük şey var. Ha, bak. Şimdi taşa gidelim. Git ve taş.
Ha yine Gitmez mi?
Baltayla. Şey, ay oymuş, oymuş olmaz. Çok beklersen gider.
Bye bye.
Bakayım kaç mı?
Geldim geldim.
Yüz gitmez. Daha gelmiş mi? Şuraya bakayım. Anahtarı gir.
Bakalım neler çıkacak. Böyle geldi.
Hayır bir şey çıkmadı. Şu sondaki E'ye at. O yap. Bak yok.
Bye bye.
Tamam, şimdi biraz daha taş at. Ne yapıyorsun sen?
Kıyafetten hoş Burada durmasaydı keşke.
Uyumaz, uyumaz, onu durdur. Tamam dur burada. Şimdi hayır solda, solda taş var ya. Bunların içinde metal çıkıyor. Bunları kafana kasan olur. Neyse şurada bakın. Tamam yeterli oldu. Yeterli. V'ye bas. V'ye bas. Yürüyemezsin böyle. Şimdi öyle yapayım.
Nerede nerede nerede?
Bak ne yapacağım.
E'ye basacağım.
Evet.
Ne yaptı o?
Burada bir şey var. Şu kadar koşabilirsin. Ben şimdi bir türlü yapacağım. Şimdi kapısını aç. E'ye bas. Bir evin köşesine koyun. Tamam koydum. Bas. Tamam. Şunun içine git.
Şimdi gideceğim sana.
Ben git. Ben burada metal var. Bak yirmi tane.
Evet.
Al onu işte. Şimdi sonra da odun at yere.
Ne yapacak bu?
Bu onun e, e, metal külçe yapacak.
Güzel. He.
Evet. Ateşi yak. Tamam.
Arkadaşlar biraz.
Şimdi evin arkasındaki e, şeyine git.
Oraya etler şimdi yapayım. Bir tanesini hemen.
Ve yapma. Tamam. Şimdi onun envanterini al. Şuraya sıfır. Tamam.
Elemanı aldım.
Elini al. Tamam. Gidebilirsin şu an açsın. Basılı tutma. Basılı tutarsan çok iyi.
İçmem gerek benim. Çok az kalmış. Ha, çok da değil.
Ee, şimdi ne yapalım? Bekleyelim.
Ama siz? Eklemeyeceksiniz.
Orayı keseceğim.
Ağaç kazacağım. Ne işe yarayacaksa. Bence eşya yapsam daha iyi olur. Yatağım yok şu anda. Bak.
Ve tamam. E, kesme, keseceğim, kesme. Şimdi şu e, demirci, evet. Onun için külçe gerekiyor sana. Şimdi git bakalım şey olmuş. Bir tane olmuş. O kadar hızlı olmuyor.
Normal bir şey yok.
Yani V'ye bas. T'yi niye kullanmıyorsun hala?
Neden her şey Neden ben bilgisayar kullanmayı bilmiyorum ya?
O beş tane olmuş. T'ye bas. Tamam. İlla veriyorsun yani. Tamam. V'ye bas. Demirci üret. V'ye bas.
Kapat.
Demirci üret. Ben demirci yanında.
Döneceğim.
Bu. Üret bunu. Hızlı olsana. Tamam. Şimdi e, E'ye bas. Acı verici bir şey bu ya. E, keşke öğretmeseydim bunu.
Oyunu ben beğendim. Bu, bu şey, şey olacak.
Ah be. Peki, ben sana demirci boşuna yaptırdım. Tamam bak ne şimdi? Ben bayağı geç öğrendim ama bak onun üstüne getirmem. Shift'e basılı tut. T'ye bas. Bak yarısına. E, ne yaptın? Ve kas kas nereye bas? Bir daha uğraşma. T'ye bas.
He, ne?
Taş, taş at. Ya benim sürekli olsun. Nasıl bir basış? Neyse.
Tamam. Yeter.
E, tamam yeter. Hiçbir şey öğretmedim ki. Bir demirleri al.
He? Tamam. Ben şuradaki mi?
Ya.
Şimdi geri.
Ben niye bu gidiyorum?
Değil mi? Dört tane.
Vay canına.
Hepsini atarım ben. Ateşte söndürüyorum. Şimdi ne yapacağım?
En sonunda bu yolda oynayacağım diyorsun ya. Bak yolda bir dakika kalmasın. Yeteneksizlikle.
Aa, şimdi ne yapacağım?
Ya demirci bir daha git.
Tamam. Buradan geri hemen. Ekran.
Hayır ben at ya. Artık şuraya kuşların yerlerine. Evet git bak şimdi.
Nerede mi? Nerede? Az.
Ha, aferin. İşte böyle. Nasıl oluyor?
Ha, yetmiş iki.
Tamam. Ee, ne yap? Ne yap? Benim hepsine böyle şey. Tamam, böyle şimdi burada. Kazma.
Evet, yapacağım yine.
Hataya bakma korkma. Yani onu bir ayda falan hiç bitirmem öyle. Tek şu an iyisin yani.
Evet, tamam.
Şimdi bunu getir kazmanın yerine. Bu şimdi daha çok şey kazandırır yani. Daha şimdi dışarı çık.
Bunu koyacağım. Artık ı'ya basın.
Aslında buralarda yavaş yavaş ben karışmamaya başlayabilirim. Ağla ben.
Harika.
Ağla.
Ne yapsam?
Ben buradan sonrasına karışmıyorum. Bundan sonra sende. Tabii sıkışan yerlere de. Ben buradan sonrasını umursamıyorum.
Açık.
Biraz konuşmayı unutma. Bol bol konuş.
Tamam. Sağ yapıyorum ben şimdi.
Allah yapacaksın.
Abi oraya gidemem ki öyle. Tamam, ben Şimdi ne yapsam? Ben ilk önce ı, üretem. Bakayım ne lazım olabilir? Şundan var mı? Yok. Yani bence bir tane şundan yapmam gerekiyor. Ne istiyor? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Narkotik mi? Narkotik nereden bulacağım ben şimdi? Açık açmış mıyım ki? Puan varmış ki. Niye sen yaptın bu ses geldi?
Evet, ben de sana
Merak ediyorsan merak. Gerek mi? Gerek mi?
böyle şey
Hiç iyi işler açmaz. Bakayım bakayım. Artık güzel. Tuvalet yapmak istiyorum ama taş borusu istiyor. Ve ama borusu musluk ve su deposu gerekiyor. İyiymiş. Niye oldu bu? Heh.
Örümceğin de var ya.
Nerede?
Anne o değil. Örümcek o.
Ne? Evcilleştirmem zaten. Karno. Karno evcilleştirmek istiyorum.
Sen bu işe biraz zor evcilleştirsin kanka.
Ben, ben evcilleştirmem. Öldürebilirim sadece.
Evet, sen şu arada en fazla bir evcilleştirdin. Onlardan benim sayemde.
Triceratops nerede? Triceratops neredesin? Bir gelmez. Sana bineceğim çünkü. Sen de çok işin. Gel biraz dinozor alır. Neden bu kadar yavaş? Neden bu kadar yavaş? Şimdi hızlanırsın baba. Bu Triceratops diğer bakın. Kaç. Ha. Eve gideyim şimdi. Daha uzaklaşmışım. Eve park edeyim bunu da. Neden bu kadar yavaş? Yoruldun mu? Burada kalamazsın ki. Şimdi. Ya parmaklarım gitti. Parmaklarım gitti sanırım. Tamam seni, seni artık buraya bırakayım. Envanterine bakacağım çünkü. Nereye indi bu? E, benim, bakayım envanterimde neler. Bu ne? Odunların hepsini almak zorundayım. Oo. Tamam odunlar yok artık.
Hayvan bu kadar şey ne yapacak ya? Biraz hafiflesin. Ben de bir sandık falan yapayım. Açın ka- kapıyı ya. Kapan kapıyı. Şimdi ben V basayım. Yapacak şeyler bulayım. Bu ne? Try care olmaz. Hiçbir şey yapamıyorum ki. Şimdi ben odunlarıma bakayım ya. Ay demirlerime. F ile. Demirimiz.
Demir koymayı unuttum içeriye fazladan.
Demirim yok ki. T. Ha, bunu kapatacağım şimdi. Metaller kalsın. Tamam. Be, be, ben gideyim. Çürüsünler onlar da. Biraz en azından koşabilirim. Biraz hızlıyım en azından. Şerafettin ne yapıyorsun kanka? Susuz kalmışım. Abi yardım et. Nasıl su içiliyor ben bilmiyorum.
Ee,
İçtim. Şimdi de açım. Sıfıra basayım en iyisi. Açlığım şu anda biraz do dolu. Şimdi tuzağa ben yakalanayım da görünsün. Allah. Kükreme. Cidden mi? Bana bunu yapmazdın.
Eyle açayım şunu. Ya illa ki eyle mi aç- yapacağız her şeyi? Aa benim şeylerim, tavuklarım yandı. Benim tavuklara koşmam gerekiyor. O ne ya? Uzaklaştığı için göremiyorum. Ateş, tavuklu, tavukçuk, tavukçuk ben geldim. F'ye basayım hemen. Aa çürümüş. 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 Çürümüş.
Ne yapayım?
Aa. Orada çürüyeceksin. Mecbur. Ben şimdi bir sandık gibi bir şey yapmam gerekiyor. Ama seviye atla, atlamam gerekiyor. Seviye atlamak için ne yapacağım? Bak. Dur ben neden baltayla yapmıyorum? Oo, bir şeyleri tekrar atmam gerekiyor. Neden böyle oluyor? Neden çakmak taşı çok fazla? Samanları istemiyorum. Şunları da atacağım artık ya. Kuma, kumaş ikelmişmiş de. Sen kalacaksın. Merak etme. Tamam artık hafif. Biraz daha atmam gerekiyor. Şimdi ben, ben de neden bu kadar çok et var ya? Deri, derileri boşaltsam mı acaba? Neden tekrar çakmak taşları geliyor bana? Ben size atmadım mı? Zıplayamıyorum. Envanter çok ağır çünkü. Odun toplamaya gideyim dedim. Şimdi ben bunları nereye bırakacağım? Şerafettin ne haber kanki? Benim için bir sandık gerekir ya. <gasps> Zıplamak istiyorum anacığım.
Ne yapacağım? Buraya çıkmam gerekiyor benim. Duydun mu? Açtı. Aa, yardım et. Envanterim çok az. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.